Hadi bakalım beygirimize atlayalım. Şimdi gidelim gitmemiz gereken yerlere. Ya şu sağda solda çevrede mevrede bir şeyler vardır ama. Baba ıstakoslar geziniyor buralarda da ya. An. Biz zaten şeylerden kurtulamadık. Nedir o? Yalnız hep aynı kıyafetlerle gidiyoruz ha her tarafa. Şurada bir yerde ürün olması lazım. Nerede lan bu? Bir bakalım şöyle bir. Allah Allah. E tamam işte buradayız biz. Taraflardayız. Nerede la o? Şurada mı? Şuralarda bir yerde olması lazım ben. Hani göremiyoruz lan şeyi. Dur bakalım çevreyi şöyle genişçe bir tarayalım bakalım. Taraya. Lan arkadaş. Bak bak neredeymiş bak. Nerede koymuşlar ya. Şimdi Grafted Scion'a gidiyoruz. Buralarda bir yerde olması lazım. Aha. İlk önce şunu bir halledelim. Oha bunlar zıplıyor da. Dur lan yavaş hayvan. Dur ben kalkacak şimdi, hadi çabuk. Kalktı vallahi kalktı. Gel. Öyle yok. Aha. Dur be. Gel şimdi. Al bir tane daha. Bunlar kolay bosslar. Ne var ya lan? Manyak. Grafted Scion'lar kolay bosslar. Muhtemelen burada bitirmeyiz videoyu. Dur be. Lan. Oh arkadaş vallahi indirecek sağlam abi. Lan.
Nereye git? Öldüm. Bu kadar. Mahvederim. E Larval Tear. Bunlar ne işe yarıyor acaba ya? Tamam, bu kısım bitti. Şimdi ilerliyoruz. Şeye, nereye? on. on bir nerede lan? Oh, o da bayağı ilerideymiş ya. Şimdi şurada bir e, halletmemiz gereken bir iş var. Bir de üst tarafta bir halletmemiz gereken iş var. Daha sonra nereye gideceğiz? on bir. on bir neresi lan? Şuralar bir yerler herhalde. Şu, şuralara bir yere gideceğiz. Tamam. Şuraya bir gidelim. Şunu bir halledelim. Şurayı da halledelim. Sonra bakalım. Şurada bir yerde işte. Diğer boss. Haydi yardır. Yardır babacığım. Şey var mı lan oralara yakın? Ha. İleride varmış. Kilise bulacağız burada. Büyük ihtimalle. O ne lan? O ne oğlum? Lan arkadaş. Oh! Lan! Görmedim ki ben seni. Allah'ın belası. Bir dakika ama ya. Kaç kişi birden? Sıkıştırdınız. Lan! Oh. Bayağı iyi sağlam. Can aldık. Bir tane daha. Oh! Üçünü birden kestik lan. E. Lan niye bir şey vermedi lan bu bize? Lan şunu alalım bakalım. Neymiş bu? Aman be. Bunun tepesine çıkabiliyoruz mu acaba? Tepesinden çıkıp şuraya bir düşelim. E yok abi şey. Bunu şey yapabiliyoruz mu lan? Tamam, bunu patlatacağım da. Eğer patlarsa acayip her taraf şey olacak gibi geliyor ama.
Yani sırf bu cookbook'u bulmak için biz bu kadar celallendik bu kısımlarda, bu tarafta. Burada vardır bir şeyler. Dur bakalım, bir kan saldırısıyla şey yapalım. Yok. Rose Church. Ama boş ver. Evet, ikiye doğru bir gidelim. İki nerede lan? Şurada. Bunlar da arkadaş var ya, her tarafta çıkıyor ya. Temple Quarter. Peki. Şurada mı şey? Şey nerede bizim? Bulmamız gereken rune nerede? Buradaymış. Tamam. Şimdi bu orayı da bir araştıracağız. Sonra gideceğiz bakalım boss'a. Hangi boss geliyormuş lan? Dur şunu bir şey yapayım ben. Glintstone Dragon. Eyvah. Ejderha boss'u galiba arkadaşlar. Buralarda bir yerde araştırmamız, bulmamız gereken bir şey vardır. En azından şurada bir vardır. Ana. Yarı canı indirdi. Ulan oraya değil. Şuraya. E, zehirlesin, o önemli değil. Ver bakayım ödülünü. Onca uğraştım seni kesmek. Abire bunlar da Poison Bloom veriyor be. Durun lan, zaten zehirli. Daha neyine zehir atıyorsun arkadaş. Ama değil mi ama şimdi zaten zehirlenmişiz zehirleneceğimiz kadar. Topla bakalım bunları. Kelis Lily.
Oh hayvan ya. Ya niye ne yapıyorsun arkadaş ya? Buralarda bir yerde bir şeyler var mı lan? Ha. Ne var acaba? Oo. Güzel bir silaha benziyor lan bu. Yalnız diğer kısımda da böyle bir sandık mandık varsa kaçırdık ha. Şimdi arkadaşlar şuraya işaretçimizi koyalım. Şuraya da koyalım. Ya bir şuraya bir gideceğim. Tekrardan şöyle bir. Orada bir şeyler... Ay dur be. Orada bir şeyler varsa kaçırmak istemiyorum. Öyle bir sandık mandık. Vardır illa orada bir şeyler. Vardır buralarda bir sandık. Mesela şunun bir üstüne çıkalım bakalım. Burada bir şey görünmüyor. Burada vardı, az önce almıştık. Az önce diyorum çünkü benim için az önceydi. Aman ya.
Bunlarda çok var la bunlardan. Bunlarda bunlardan çok varsa kesin. Aha o ne lan? O bir yerde. Yok galiba ya. Şunların tepesine çıkabiliyoruz mu acaba? Tepeye de çıkamıyoruz ki bunlar. Yok arkadaşlar. Yoksa yok. Ne yapalım? Haydi gidiyoruz bakalım şimdi. Büyük ihtimalle bir ejderhayla savaşacağız. Oy gidelim bakalım. Acaba nasıl bir ejderhayla savaşacağız? Vallahi dragon diyor. Büyük ihtimalle ejderha. Gelin bakalım. Bunlar ne be? Oha! Vardır bunların illa birilerinde bir şeyler. Examine demiş. Summoning pool yapalım da. Ya vur şuna be. Bundan da bir şey çıkmadı. Ne kadar güzel süzülüyorlar havada. Ya oğlum madem bir şey çıkmayacak niye uğraştın? O ne lan? Bununla mı savaşacağız biz ya? Vallahi bununla mı savaşacağız? Allah'ın ürünleri.
Bunu erken içtik. İçmememiz lazım. Oyalayın aslanlarım benim. Aslan kurtçuklarım. Öldüm olan kurtçuklar. Ya bir dakika ya. Aha. Uçtu lan. İlk defa ejderha yıkıldı. Yalnız kudurma. Döverim seni. Lan bir tane kurtçuk hayatta kalmış mücadele ediyor ya. Ama bir dakika. Öyle olmaz. Vallahi mücadele ediyor. Aferin kurtçuğuma benim. Şimdi büyü mü yapsak neyse? Ne yapsak acaba? Büyü de indirmez ki bunun canını lan. Büyü indirmez, evet. O her zaman olmaz koçum. O arada bir olur öyle. Her zaman olacak oldu mu? Olmaz o iş. Vur şuna be. Bir dakika ama. Ne geliyorsun sen? Öldün sen. Vallahi öldün, billahi öldün. Öldün, öldün. Öldün dedim sana. Ver ödülümü benim, ejderha nesini vereceksin? E gene ejderha kalbi verdi bu ya.
Şuraya bir ışınlanalım bakalım. New Dragonic Power bilmem ne dedi. Neresiydi la orası? Heh. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Ay. Burada bir ayin mayin ritüel mütüel bir bakalım şuraya. Hmm, bu da gitti. Yalnız iyi ki kılıcı güçlendirmişiz ha. Şöyle bir şey yapalım bakalım. Allah. Ritüel. Aa, ritüel yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz. E, Fate yirmi dört, Arch on altı diyor. Bu ne? Okey. Bunu mu kullanamıyoruz? Fate yirmi dört. Ya çok istiyorsun be arkadaş be. Bizim şeyimiz kaç? Etimiz ne? Budumuz ne arkadaş ya? Fate on dokuz, yirmi dört. İyi, fena değilmiş. Diğerine kaç istiyordu lan? Arkana on altı istiyor. Bizim arkana kaç? Statüs beş. üç daha sekiz level daha atlamak istiyor. <laughs> Yani çok değilmiş dedik ama gene çok be. Evet, bir sonraki şey nerede? onuncu bitti. on bir, on bir bitti. on iki orada. Aa. Oralarda bir yerde bir mağara varmış. Şunu kaldıralım. Şöyle gidelim. Intelligence mı arttıracağız? Faith mi arttıracağız? Ya arkadaş ya yeter ama ya.
Level up yapabiliyor muyuz? Yapamayız değil mi? Ay, pastime değil. Level up on sekiz bin, yirmi beş bin, yedi bin istiyor. Lan. Inventory'den şöyle bir şey yapalım. Şunları kullanalım. üç bin mi? Tamam. Level atladık. Dur. Şuraya gidelim, bir iki dev keselim ya. Şuradan bir iki dev kestik mi level atlarız. Gidiyoruz arkadaşlar dev kesme. <laughs> Oy, devleri keseceğiz, sonra bölümü bitireceğiz level atlayıp. Hızlıca bir iki dev keselim. beş tane dev keselim işte. Allah, burası rune farmı için çok güzel bir yer. Bir tane daha keselim, garanti olsun. Ne yapıyorsun lan kudurum? Lan. Tamam, gidiyoruz, yeter.
Şimdi intelligence yapıyorduk. Gene gittik Fate'e. <laughs> Ya belli başlı rakamlar var. Onları yaptık mı? Ya yalnız ne can atlayabiliyoruz, ne stamina atlayabiliyoruz. Bunlarla uğraşırken var ya. Intelligence. Fate on. Eh arkadaş ya. Memorize spell diyelim. Bak bak daha hala bunları kullanamıyoruz. Bu ne lan? Şunları bir deneyelim bakalım bunlar. Buna kaç istiyorsun lan? yirmi yedi mi? Allah belanı versin. Bunu bir deneyelim bakalım. Oo! O ne lan? Çok iyiymiş. Vallahi çok iyi. E, yapamıyoruz artık. Tamam yeter iki tane. Ay. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.